Merhaba sevgili dostlar. Haftanın son günündeyiz. Son iş günündeyiz. Yine kripto para piyasalarını inceleyeceğiz. Bitcoin'den bahsedeceğiz. Ethereum'dan bahsedeceğiz. İlk 5'teki coin'lerden ve diğer altcoin'lerden bahsedeceğiz sevgili dostlar. Evet, istiyorsanız hemen nereye geçelim? Bitcoin'e geçelim. Tüm videolarımızı Para Havadis YouTube kanalında görebilirsiniz sevgili dostlarımız. Evet, Bitcoin hatırlarsanız dün 32.320 dolar diye bir destek seviyesinden bahsetmiştik. Biz bu destek seviyelerinde diplerimizden bir tanesi olduğunu söylemiştik. Alım yaptığımız diplerinden bir tanesi. Öbür seviyenin de 30.000 dolar seviyesi olduğunu söylemiştik daha önce alım için. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Şimdi dün Bitcoin buradaki dip bölgemizden 32.320 dip bölgemizden yukarı yönlü tepki aldı. Burada %3'e yakın bir yükseliş elde etse de yine yoğun satış baskılarından dolayı biraz geri çekilme yaptığını görüyoruz. Tabi burada hafta sonunun yaklaşması da ile ilgili bir sıkıntı da var biliyorsunuz. Geçen hafta sanırım bizi güldürmüştü. Ondan sonra 3-4 defa olmuştur. Fazla olmamıştı diye hatırlıyorum. 10 aydan beri, 10 hatta 11. aya girdik. 10-11 aydan beri Bitcoin hafta sonuna düştüğünü biliyorsunuz sevgili dostlar. Hatta piyasada artık bu düşen hafta sonlarından dolayı insanların cuma günü akşama doğru satış yapmaya başladıklarını, işte cuma günü satış yapmaya başladıklarını, pazar gününe doğru da geri alım yaptıklarını görmüştük. Tabii geçen hafta bu değiştirmişti olayı. Geçen hafta çok güzel yükselmişti Bitcoin cumartesi pazar. Yine biz hafta sonunda temkinli olmakta fayda var diye düşünüyoruz. Bu sefer ters köşe yapabilirler. O yüzden hafta sonuna stop limitle girmek mantıklı gibi gözüküyor. Tabi burada yine %3'lük karın yükselişiyle itibaren yine kar satışları var. Yine aynı formasyonlar gelir mi? İşte 32.320 dolara tekrar düşürüp oradan tekrar yukarı yönlü kar satışları gelir mi gelmez mi? Onların hepsini göreceğiz. İyi formasyona gelmeden önce eğer tutunamazsa onlardan bahsedelim. Burada şu an 32.771'deki direnci desteğimize tutunmaya çalışıyor gördüğünüz gibi. 4 saatlik kapanışa 2 saat 50 dakika falan var. Eğer burada tutunamazsa 32.320 dolara kadar geri çekilebilir. Orada da 4 saatlik formasyona tutunamazsa 31.000 dolar seviyelerine geri çekilir. Burada geçen yayında haftalık bazda bir omuz baş omuz formasyonundan bahsetmiştik gördüğünüz gibi. Omuz baş omuz formasyonu şu an yani çalışıyor gibi gelebilir. Şu an yine buradaki hesabı pay yaparsak şurada ne kadarlık %7'lik bir düşüş var. Buradan yine %7'lik bir düşüş dediğimizde nereye geliyor ortalama olarak? Şöyle baktığımızda yine burada dediğimiz gibi 32.320'nin altına geliyor. 32.320'nin altına geliyor. Yani bu formasyon çalışması, hafta sonunun gelmesi falan vesaire sayabilirsek bu desteklere tutunamazsa Bitcoin'in tekrar 32.320'nin altına düşerek 31.000 seviyelerine yaklaşma ihtimalinde hala masada olduğunu konuşmak gerekiyor. O yüzden lütfen stop ve limitlerinizi koymayı unutmayın. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bir de Grayscale'de tutulan biliyorsunuz 6 aylık Bitcoin'ler var. Kısaca öyle söyleyeyim. Bunun süresi de 18 Temmuz'da bitecek. Değeri mevcut kur ile 530 milyon dolar eden 16.240 BTC varmış. Bunların kilidi açılacak ve kullanılabilir olacakmış. Burada piyasanın aşağı yönlü gelir mi gelmez mi onlara bakmak lazım. Çünkü satılabilir hale gelecek. Şurada hatırlarsanız ikinci çeyrek Bitcoin vade işlemi kapanışında aşağı yönlü bir kırılma olmuştu burada. Aynısı gelir mi gelmez mi bunlara bakmak lazım. Ben aslında baktım ama çoğu yatırım firması diyor ki çok büyük düşüş beklemiyoruz diyor. Bazı arkadaşlar düşüş bekliyoruz diyor. Yine bu tarihi 18 Temmuz tarihini not alıp burada şöyle bir formasyonun gerçekleşmemiz için dikkat etmekte fayda var diye şimdiden uyarmak istiyorum. Ne kadar süre var? Yaklaşık bir haftadan fazla var sevgili dostlar. Evet, Bitcoin dominansına bakalım. Bitcoin dominansı bizim için önemli. Bitcoin'e güven var mı yok mu o bize iyi gösteriyor. Bitcoin'e gördüğünüz gibi dominansı dünden bugüne çok güzel bir şekilde yükselmiş. Bitcoin dominansı yine EMA bantlarına çakılmış ve orada kalmış. Ne diyoruz her zaman? EMA bantları grafiklerin üzerindeyse EMA bantları takip edilir. Direnç ve destek ona göre ayarlanabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bu tablo bize Bitcoin'e olan güvenin devam ettiğini gösteriyor. Totale bakalım. Totalde de seyir düz bir seyir var total markette. Bu da Bitcoin'deki al satçıların hala masada olduğunu bize açıkça gösteriyor sevgili dostlar. Yani piyasada ufak para girişleri çıkışları oluyor. Yani al satçılar devam ediyor bu konuda. Evet, son 24 saatte en çok kazandıran coinlere bakalım. Evet, KCS coin vurkaççılar için güzel işler yapmaya devam ediyor. Burada dün demiştik ki 11.443'e tutunursa yukarı yönlü hareket edebilir. Şu an 13.343 hedef gözüküyor. MACD indikatörü düşüşün azaldığını gösteriyor. Bu alanları takip edeceğiz. Ekranda gördüğünüz destek ve direnç seviyelerini takip edin sevgili dostlar. Bu destek ve direnç seviyeleri önemli. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Sadece kendi analizlerimize göre verdiğim, düşündüğümüz destek ve direnç seviyelerini takip etmeye devam ediyoruz sevgili dostlarımız. XRX0 coin'i Bu da daha önce vermiş olduğumuz bakın 0.85'lik direnç seviyesine dokunmuş. Orayı şu an kırmaya çalışıyor. Bu alanı burada da takip edeceğiz sevgili dostlar. Bu da çok güzel tutan formasyonlarımızdan bir tanesi olmuş. Eğer burada 0.85'i kırarsa 0.90 hedef. Kıramazsa da nereye kadar geri çekilir? Burada ilk hedefi burası. Hafta sonlarını asla unutmuyoruz. Bakın 72 sente kadar geri çekebilir. Bugün tüm söylediğim analizleri de hafta sonlarına dikkat edin. Cuma günkü analizlerde ben söylesem de söylemesem de hafta sonu, hafta sonu, hafta sonu, kanlı hafta sonu, kanlı hafta sonu diyoruz biliyorsunuz. Bizi çok 3 aydan 4 aydan beri takip eden takipçilerimiz bilir. Biz cumartesi pazarlara düşüşlerine kanlı hafta sonu diyoruz. Evet, Luna var son 24 saatte en çok yükselenler arasında. Luna'ya da verdiğimiz hedef 7.57'ymiş. Aslında oraya fitil atmış, aşağı yönlü kırılmış. Yani al satçılar için güzel bir analiz olmuş burada al satçılar için. Burada 6.69'a geri çekilebilir veya 7.57'yi tekrar kırmayı deneyebilir. Oldu ki hafta sonu işler güzel gitti. Her şey çok güzel oldu. Nereye gidebilir? 7.86'ya gidebilir. Luna yatırımcıları da bu alanları takip edebilir sevgili dostlar. SNX, evet SNX. SNX yıktı ortalığı, paramparça etti, darmadağın etti. SNX'de daha önce verdiğimiz 12.726 dolar seviyesine ulaşmıştı. Oradan güç kaybederek 9.78'e tutunmuş ve tekrar 11.079 dolar seviyelerini test etmiş. Burada yükselişle birlikte bu seviyeyi kırarsa tekrar 12.726'ya, kıramazsa tekrar 9.78'e kadar geri çekilebilir. Evet, Leo'ya bakalım. Leo'nun grafiği bizde Bitfinex Leo token'da. Bu muydu? Evet. Yani Leo'ya çok uzun süreden beri bakmamış ama 2.73 dolarlık hedefi kırmış burada. Leo şöyle bir hedef belirleyebiliriz. Leo'ya zaten şöyle baktığımızda o en son verdiğimiz hedefin ikinci fitilinde gibi gözüküyor. Buradaki seviyeye tutunabilirse hangi seviyeymiş o bakalım hep beraber. Evet, şurada değil. Neresi orası? Yani şöyle sayılabilir. Şurada düşüşün başladı. Yani burada 2.87'ye tutunursa 2.99'u test edebilir. Tutamazsa 2.73'e kadar geri çekilebilir sevgili dostlar. Evet, her zaman kazandırmayan, kaybettiren piyasada son 24 saatte kaybettirenlere de bakalım. Evet, Mana, evet Mana'da yine 0.83 hedefi varmış. Oraya tutturmuş. Ne zaman tutmuş? Dün tutmuş buradaki Mana hedefi. Hedefe tutar tutmaz da aşağı yönlü çakılmış arkadaşlar. Yani böyle her zaman ne diyoruz? İşte 0.83 hedef verdiysek siz 0.82'ye koyun ki para kaybetmeyin. Burada zaten 84'e gitmiş ama 82'den de geri dönebilirdi. Buradaki EMA 100 bandından destek almış. Hala düşüş kuvveti devam ediyor. Hala kırmızı var MACD indikatöründe. Az sabırlı olmakta fayda var. Burada 0.59'a tutunursa tekrar yukarı yönlü bir hareket yapabilir. Enjin'e bakalım. Enjin.
Ben ara sıra enerji diyorum buna. Enerji coin'ine bakalım. Enerji coin'in de 1.14'lük desteğe tutunmuş gibi gözüküyor. Buradan tekrar güç kaybetmeye devam ediyor. Eğer buralara tutunursa ve sarı bandın aşağısına düşmezse tekrar 1.20 dolarlık hedeflere gidebilir. O hedefi de kırması doğrultusunda 1.25 dolarlık hedeflere gidebilir sevgili dostlar. Evet, tele bakalım. Teldeki coinlere. Evet, tel coin'i söylemiştik. Düşüş devam ediyordu sanırım. Bakın en son çizdiğimiz 0.017'ye kadar geri çekilmiş. 0.017'ye kadar geri çekilmesi devam eder gibi geliyor. Buradan güç kuvvet alırsa 0.019'a kadar yükselişi retest edebilir gibi geliyor bana. Şöyle baktığımızda evet 0.017'ye kadar değer gözüküyor arkadaşlar. Burada da düşüş devam edecek Telcoin. Evet, Ciliz'e bakalım. Ciliz yatırımcıları çok aramızda. Ya, Ciliz'i her zaman söyledik. Ne dedik abi? 28 centle ne diyelim abi? 21 cent, 20 cent arası Ciliz yükselir düşer. Yani burada bir pump yapıyor sonra düşüyor. Ciliz için ne dedik? Eylül-Ekim aylarına kadar ne yapmak lazım? Sabretmek lazım. Maçların başlayıp statların doldurduktan sonra pandemide olmazsa Ciliz eski seviyene gelecekmiş gibi gözüküyor. AXS geçen günün en fazla pump yapan coinleri arasındaydı. Tabi burada pump'ından dolayı belli bir düşüş her zaman her coin'de oluyor sevgili dostlar. AXS için hangi hedefleri vermişiz? Evet, AXS için dün Fibonacci çizmiştik. Fibonacci çizdiğimiz Fibonacci'de 17 dolar Fibonacci hedef gösteriyordu ama ona tam ulaşamamış yani nereye kadar gitmiş? 16, 72, 15 çizmiş. Demin hatırlarsanız bir coin'de söylemiştim. Yani biz hedef çiziyorsak onun 1 sent 2 sent aşağısına vermek mantıklı. Burada 17'yi tabii sadece Fibonacci'yi çizen biz değiliz. Başkaları da çiziyor. Burada ne yapmış? Aşağı yönlü kırılmaya devam etmiş. Burada takip edeceğiz. Hangi alanları takip edeceğiz? Burada ne desteği çizmişiz? 11.81 desteği çizmiş. Şöyle açtığımızda 11.81 desteğine tutunmuş gözüküyor. Burada MACD indikatörü hala düşüş verse de buradaki 4 saatlik kapanış önemli bizim için. Buradaki 4 saatlik kapanış 11.81'in üzerine tutunursa tekrar şuradaki hangi seviye bu? Şöyle çizelim abi. 13.81 seviyesini tekrar retest edebilir. Yine bu da retest edeceği alanlardan bir tanesi 13.02 olarak gözüküyor. Bu alanları takip edeceğiz AXS'de. Biz bunu 1 dolarlardan vermiştik. Kaç tane? 3 dolardan 3.40 3.64 dolardan baktığımız bir coin bu. Aldığımız bir coin. Tabii belli bir yükselişin belli bir geri çekilmesi önemli. Her zaman ne diyoruz? Kar cebe yakışır diyoruz. O yüzden kar almaya özen göstermeniz lazım.
Hiç olmazsa yarısını. Yarısı karınızı almanızda mantık var. Uzun vade tutmuyorsanız. Ethereum'da maalesef kendine tutunacak dal arıyor arkadaşlar. Burada tek tek destekleri aşağı yönlü kırmaya başlamış. Yani burada Bitcoin'in olan sıkıntı devam ediyor. Aslında bu kadar hard fork çalışmaları varken Bitcoin yukarı yönlü gitmesi lazım. Ama piyasanın genel düşüşüyle birlikte Ethereum'da düşmeye devam ediyor. Bundan sonraki destek seviyeleri 2068 ve 2017 olarak gözükmekte. Eğer bu destek seviyelerini tutunursa 2166 ve 2235 hedef olarak gözükmekte. Ethereum'un dominansına da bakalım hazır burada açmışken. Evet, Ethereum'un dominansı da şu an EMA 200 bandına tutunmaya çalışıyor. Yani EMA 200 bandına kadar geri çekilme yapabilir. Buradan tekrar yukarı yönlü şuradaki 18.44'e seviyelerine tekrar buradan bir W formasyonuyla belki bir hareket yapabilir gibi geliyor bana. Şu alanı takip etmemiz lazım burada Ethereum için. Evet, Top 5'e bakalım. Top 5'teki coinlerde ADA, XRP, LTC, Link ve DOT yatay seyrine devam ediyor demişiz. Gördüğünüz gibi destek ve direnç seviyeleri ekranda. DOT'un 1.29'a çekilmesi muhtemelen. Çekilirse oradan tekrar 1.32, daha sonra 1.37 seviyelerini test edebilir. XRP yatırımcıları Eylül-Ekim ayına kadar sabırlı olacak demiştik. Burada XRP'de 0.61'e tutunmaya çalışıyor. Tutunursa 0.63, tutunamazsa 0.57 masada olan hesaplardan birkaç tanesi. LTC'ye bakalım. Litecoin'e. Litecoin'de bakın buradaki desteği bile kırmış yani şöyle baktığımızda. Bu nereye tutulmuş kardeşim? Şurada çok güzel 4 fitil, 4, 5, 6, 7 mumlu bir alan var. Buradaki alana tutunmaya çalışıyor. Buradaki alana tutunursa tekrar 131 ve 134 test edebilir. Tutunamazsa nerelere gider diye bakalım. Artık alt dirençler, alt destekler çizme zamanı gelmiş. Şöyle görebiliriz sevgili dostlar ve şöyle görebiliriz. Diğer destek ve direnç seviyeleri bunlar. 4 saat muma göre kırmızı kapatırsa kırmızı, yeşil kapatırsa yeşil hedeflerini verebilirsiniz. Tabi yatırım tavsiyesi değil. İlla kırmızı kapattı diye kırmızıya gidecek, yeşil kapattı diye yeşile gidecek diye bir kural yok. Link'e bakalım. Link yatırımcıları için burada. Chainlink'te 17.995'i kırmış. 17.335'e doğru aşağı yönlü gidiyor. Burada tutunursa bir yukarı, tutamazsa bir aşağı hedefleri hala masada sevgili dostlar. Evet, DOT'a bakalım. DOT, Polkadot. Piyasa düşünce bütün kurumsallar düşüyor arkadaşlar. Yani top 5'teki düşüyor. DOT biraz diğerlerine göre biraz daha iyi olsa aslında yatay seyir sayılır. Şu an 15.203'te yeşil mum yaktığına bakmayın. 15.205'i tutunmaya çalışıyor. Burada eğer burada tutursa ilk gideceği yer EMA bantları, sonra da 16.245 olarak gözükebilir. Tutunamazsa da son geri çekileceği yer şurada güzel bir destek seviyesi gözüme denk geldi. Şurada 14.741'e kadar geri çekilebilir DOT. Evet, gelelim Doge'ye. Birazdan bahsedeceğiz. Elon Musk'ın haberiyle birlikte Elon Musk'ın haberiyle birlikte burada Doge'de bugün güzel bir yükseliş var. Tam 0.20 centin orada tweet geldi. <laughs> Buradaki gelen tweetten dolayı yukarı yönlü gidiyor. Şimdi Elon Musk bunları bilerek yaptığını ben daha önce söylemiştim arkadaşlar. Yani belli coinlerin destek ve direnç seviyeleri var. O destek ve direnç seviyelerinde adam oraya görüyor baba. Burada yükselme ihtimali zaten var diyor. Oradan çakıyor tweet'i, yukarı yönlü gidiyor. Burada gerçi bir YouTuber'ın tweetine cevap vermiş herhalde. Haberi birazdan açacağız, okuyacağız. Yani olmuş, güzel olmuş. Burada yine yatırımcılarına kar sağlamış. Yani buradan örnek vereyim. Bizim destek ve direnci dinleyen bir arkadaşsanız, kardeşim ben 0.20 centten gideceğim, 22 centten satacağım diyorsanız %22'lik güzel bir alım set seviyesi vermiş. Aslında burada hoşuma giden de benim de çizdiğimiz destek ve direnç seviyelerinin çalışması. İşte 20 centten alım talimatı verdiysen 20 cent 259'a, 22 740'a da satın verdiysen %12'lik parayı cebe indirdin demek oluyor. Güzel. Bu yoklukta bence güzel para. Evet, bugün piyasada çok haber yok kale alınan. İşte Elon Musk Dogecoin takdiri hak ediyor. İşte burada içerik üreten bir YouTuber'ın Dogecoin güncellemesi yakında geliyor. Güncelleme Doge'yi dünyanın en çok kullanılan para birimi olmak için mükemmel şekilde konumlanacak şeklinde tweetine yanıt vermiş. Evet, Doge ile ilgili Doge'nin bu kadar çok piyasaya girmesi, bu kadar çok hacim alması Doge yöneticilerini de harekete geçirmişti artık, tamam. Dogecoin bir şaka coin olmaktan çıkıyor. Biz artık bunu bir ticari faaliyet haline getireceğiz. Evet, bu kadar potansiyel var demesi seviyesine getirdiği için Doge'nin artık ilerleyen zamanlarda eğer çok sürpriz olmazsa 1-2 sene sonra güzel yerlerde olduğunu görebiliriz gibi gözüküyor şu an. Yatırım tavsiyesi değil. Bir mining firması var. Bitmain'den yeni cihazlar almış 48 milyon dolara. Burada tabii Bitcoin madenciliğinin biliyorsunuz Çin'de yaşanan sıkıntılardan dolayı büyük bir güç kaybettiğini hepimiz biliyoruz. O güç kaybından dolayı piyasada büyük boşluklar var. Yeni madencilik firmalarının piyasaya girmesi veya işte yeni cihazların alınması ile ilgili veya yeni ülkelerde madencilik yapılması ile ilgili haberleri ilerleyen zamanlarda bol bol duyacağız gibi gözüküyor. Tekrar Bitcoin'e şöyle yayını kapatmadan önce bakalım. Gördüğünüz gibi 32.320'ye tekrar fitiller atmış. Burada 32.320'ye fitiller atmaya çalışmış. Bu alanları takip edeceğiz sevgili dostlar. Burada stop limitler önemli. Tabii biz burada sadece indikatörlere göre analiz yapabiliyoruz. Geleceği bilemeyiz. Gaybı sadece Allah bilir. O yüzden elimizden geldiğince faydalı olmaya çalışıyoruz. Umarım sizlere bir faydamız dokunur. Pazartesi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.